Parantezlerini unutmayın getwidth'in. Virgül boşluk. Bir de yüksekliği de değiştirmeyeceğim. Character nokta get height. Virgül boşluk sonra. En sonda da açı parametremiz var. Oraya da sıfır diyelim. Bilmiyorum şimdi. Daha doğrusu sıfır nokta sıfır F diyelim. Float çünkü. Ondan sonra bir kaydedip lütfen bir run'a basın bakalım. Düzgün çalışacak mı? Draw fonksiyonunu düzgün e, aktarmış mıyız beş parametreyle? Evet, düzgün. Şöyle yapalım. E, basit kapat lütfen. Şimdi basitçe bir kere bu derece açısından mı radyan açısından mı bu açı? Onu anlamak istiyorum. Kontrole basarak o draw'a klikler misin? İçerisinde neler yazmışız oradan anlamaya çalışayım. Ee, bak şimdi üçün doksan ikideki draw'a klikler.